Bak bu çocuk kesin sigara falan kullanıyor.
Bence de kesin içiyor bey. Sen şöyle sağlam bir kız buna.
Öyle bağırarak döverek halledilmez bu iş. Sen çağır, düzgünce anlatırım ben.
İyi. Aykut gel bir baban çağırıyor.
Efendim anne, ne oldu? Merhaba, ben sigara. İnsanların parasını harcar ve akciğer kanseri yaparım. En sevdiğim arkadaşım alkoldür.
Merhaba, ben alkol. Kötülüklerin anasıyım. İnsanları sarhoş edip kaza yaptırırım.
Ya ne kötülüklerin anası, sen benim annemsin baba. Sigara falan içmiyorum, yapmayın şöyle şeyler ya. Merhaba, ben yalancılık. Kandırmakta birinciyim. En çok anne babaya söylenirim. İnsanların hayalleriyle oynayıp
Aynı be Faruk, ne yapalım? Aykut sen ne yapıyorsun?
Aykut? Aykut abiye ne oldu?
Efendim?
Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu?
Abi 18 olduk artık.
Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen 16 yaşındayken biz kaçtık? 23. Şimdi sen 18 oldun. Biz kaçız?
25.
Arada bir değişim görebiliyor musun?
Göremiyorum abi.
Ama ne hikmetse ben çok görüyorum.
Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Abim tuttuğun altın olsun abi.
Allah çoluğuna çocuğuna bağış.
Hayatım evde misin?
Bakımdayım şekerim.
Çocuklar nerede?
Çocuklar hafta sonu Sheraton'da kalacakmış.
Güzel. Biraz soğuk gibi, hizmetçiye söyle de şömineyi yaksın.
Lan senden benden zengin bunlar ha. Evet, bu tarafta deniz manzaramız var. Depozitoyu da hiç sorun etmeyin. 3 taksitte ödersiniz. Kapıdaki kurşun izini boş ver, bir şey olmaz.
Ulan sen var ya.
İlk kirayı İngiliz sterlini istiyorlar.
Vallahi mı?
Tamam, 4 kişi de alın, 200-200 verirsiniz. Hadi hayırlı olsun bana.
Eve iyi bak.
Hadi oğlum, ev sana emanet.
Merak etmeyin anne, dikkatli gidin hadi. Benim telefonu unutmuşum, bir getir onu.
Getireyim baba ben. Dur sen baba bir saniye. Oğlum bunları okumuyorsan kaldırıyorum bak, yer kaplıyor.
Kaldır anne, kaldır.
Hiç açmamışsın ki, ne ki bunlar böyle?
Kalk lan şu mutfaktan tuzluğu getir.
Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle.
Tuzluğu getirir misin it herifciğim? Hadi ben çıkıyorum.
Oğlum kardeşini de götür. Hayır anne götüremem ya. Bak o da sana özeniyor. Senin gibi olmak istiyor. Geçsin senle o da.
Tamam, üstüne bir şey al da gel hadi.
Hah, hadi gel.
Abi hazır.
Akşam gelirsin senin eşek sıpası.
Hanım sen bu bilgisayarın şifresini biliyor musun? Ben açamıyorum bunu.
Yok ben bilmiyorum şifreyi. Aykut'u çağır açsın.
Hayır, bugün o odadan çıkmayacak o.
Git sor madem, ben ne bilirim şifresini, ben yemek yapacağım.
<coughs> Sanırım birinin bana işi düşmüş. Doğru mu baba? Bu bilgisayarın şifresi ne? Beni odaya kilitleyen adama neden yardımcı olayım ki? İt herif, arabayı vurmasaydın. Kazaydı baba, istemeden oldu. Ama bunu zaten sen biliyorsun. Bu ailedeki herkes sanki sana maddi zarar vermeye çalışıyormuş gibi geliyor. Bunun da yanlış olduğunu biliyorsun ama kabul etmiyorsun. Sen şifreyi söylüyor musun, söylemiyor musun? Parasını sen verdin. Bilgisayar da senin. O halde şifreyi kendin bul. Ulan sana minnet edeceğime gidip bilgisayarcıya yaptırırım. Baba, baba tamam söyleyeyim de çıkart artık. Vallahi sıkıldım ya. Allah'ım ya Rabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon. Değiştirelim artık ya. Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum, bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep shop açıp zenginliğin hayalini kurabilirim. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alınmayacak. Bunu artık anla. Alınmayacak.
Yeni telefon yok sana. Bunu anla.
Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var. Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda.
Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda.
Oh yeah.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker. Buyurun yavrum, buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltırım.
Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Anne sen gitmedin mi daha?
Çıkmayacağım ki ben oğlum.
E arkadaşlar gelecek.
Ben ayak uydururum size.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Nurten teyze, bir bardak daha meyve suyu alabilir miyim? Meyve suyu mu? Verin. Kekten de al, kekten. Oğlum şu muzu yiyiver, kalmasın.
Anne bak, 5 haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak, bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Öldü o. Kabul et artık, çürüdü. Bitti, sok bunu kafana.
Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim, kalanı ye.
Bunu bize yalan söylemeden önce düşünecektin aşağılık herif. Alo. Adamın işini bitirdim patron. Ama ortalık fena battı. Buraya acil birini göndermen lazım.
Sakin ol. Elimdeki en iyi adamı oraya gönderiyorum.
Tamam. Bekliyorum. Ablacım cesedi temizledik ya, yeter artık.
Evladım elimdeymişken şunları da toplayıverin çamaşırlıkta, durmasın böyle.
Ya polisler gelecek.
E dağınık mı kalsın ortalık? Bekle 2 dakika, hem ayıplar polisler, öyle olur mu ele güne?
Allah'ım yarabbim.
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi? Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane var, hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin.
Of anne.
Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten.
Alo, param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben. Merak etme baba. Valla ne bok yersen ye, 4 senede bitir de 5. sene para gönderme. Bu ayki giderlerde büyük oğlan performansından bir şey kaybetmemiş. Küçük oğlanın da yeni telefon takside ekleniyor, giderimiz 4250 lira, kalan eksi 750 lira. Ama babanız yine çözüm yolunu buldu.
Nasıl?
Senin bileziği bozduruyorsun.
Vallahi vermem, yeter artık, hep benim bile. E hadi gitmiyoruz mu alışverişe?
Tamam hanım, bir 5 dakika müsaade et. Bak ben kendime yeni mont almak istemiyorum. Var benim diyorum ama zorluyorlar. Kabul etsen de yağmur geçiriyorsun. Beni eskisi kadar iyi ısıtamıyorsun. <laughs>
Annem dünyadaki en önemli kurumun aile olduğunu söylerdi. Haklı ya da haksız her olayda arkamda dururdu.
Kumanda niye çalışmıyor? Bilmiyorum valla baba, haberim yok benim. Bu kumandayı kim bozdu yine?
Vallahi benim haberim yok. En son Aykut'un elinde gördüm kumandayı.
Ne zaman gördün anne? Bu evde hiçbir şey sağlam kalmayacak mı? Kaçıncı bozulan kumanda bu ha? He? Vallahi ben bozmadım baba.
Tamam bey, sakin ol, yaptırırız. Aykut hadi sen çık arkadaşlarına gez biraz hadi.
Gel lan. Ben yapmadım diyorum.
Babamın bana inanmaması için bir sebep vardı. Çünkü bunu benim iyiliğim için yapardı.
Koş koş yavrum koş. Ağzına sıçacağım baba.
Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir iki alacağım şey var.
Tamam bir tanem, Bakın burada kim varmış?
Kalkınca oraya geçeriz.
Aykut ne haber?
Aa, merhaba Büşra, nasılsın?
İyiyim ben de. Ne var ne yok?
İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tane hemen.
Karşımdaki hatun da altı kıta 10 iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun.
Maşallah. Ben Büşra, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına. Hayatım hadi bugün arkadaşlarınla dışarı çık.
Hayatım sen ciddi misin?
Evet, evlendiğimizden beri zaten çıkmıyorsun. Bir kereliğe mahsus sana izin veriyorum. Hadi bugün çık.
İyi çıkayım bari.
En son ne zaman ayakkabı bağladığımı bile hatırlamıyorum.
Dışarısı o kadar değişmiş ki her yerde yüksek binalar var. Nasıl yaşayabiliyorlar bu kadar yüksekte? Hayat o kadar hızlı ki insanlar sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Sanırım bu hayata tekrar alışamayacağım.
Hayatım ne yapıyorsun? Sen dışarı çıkmadın mı arkadaşlarınla?
Yok yok çıkmayacağım hayatım. Ampul patlamış da onu değiştiriyorum ya, bir şey yok.
Yaşlılık çok zor oğlum. Belim tutmuyor. Gözüm görmüyor. Allah'a dua ediyorum. Ölem artık kurtulayım diye. Hadi. Hadi herkes yatağına hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz seversiniz tamam. Hadi hayırlı geceler, hayırlı uykular.
Anne babam iPhone 6 aldı ya.
Hadi güle güle kullan.
Bunu da sen kullanırsın artık.
Sağ ol oğlum. Ben kimim ki zaten? 2'ye babanı, 3'e de teyzeni kaydet. Neriman teyzen çetin yaparken telefondan bana kalan bakiye müzik mesajı geliyor.
<laughs> Güzelmiş ha. Bir şey soracağım ben. Siz nerede tanıştınız? Biz mi? Nerede tanıştık?
Ha Aykut'la nasıl tanıştık? Bak anlatayım, çok saçma sapan alakasız ama ya bizim evde bir cihaz var böyle işte. Üstünde böyle numaralar var, rakamlar var, böyle film izleyebiliyorsun, işte müzik dinleyebiliyorsun. O cihazla tanıştık.
Ha bilgisayar. İnternetten tanıştınız yani.
Hayır, internet değil bak şimdi. O cihazın içinde milyonlarca insan yaşıyor böyle. Aykut da oradaydı. İşte onunla konuşabiliyorsun, mesajlaşabiliyorsun. Oradan tanıştık.
İnternet değil mi onun adı?
Hayır, internet değil. O cihazın içinde küçük insanlar var. Onlarla falan konuşuyorsun diyorum ben. Onlarla iletişim kuruyorsun, sonra senin karşına çıkıyorlar.
Tamam, sakin ol.
Hayır, internet olsa söylerim. Niye çekineyim? Ben bir kere internet değil.
Tamam hayatım bak abisi yanlış anlamışsın sen.
Sen de ona destek oluyorsun.
İnternet değil değil mi?
Tamam, ben internet.
İnternetle karıştırdım. Ne bileyim şimdi herkes internetle tanışıyor.
Ya ben bunu kendime almadım. Hepimiz kullanalım diye aldım. Haberleri açsana, haberler başlıyor.
Aynen.
Şu ikinci el arabalara bakacağım, kalk biraz. Vay be.
Ya hep elinde telefon böyle böyle, ne bu ya?
Daha açmadım baba.
Bir insanlarla konuş, bir sosyalleş biraz.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Ne yaptın, o senin baban. Merdivana. Babam mı? Ah merdivana.
Affet beni baba.
Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin. Anne bu yoğurt ekşimiş mi? Baksana bir. Ay bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba. Bey yapma. Biraz ekşimiş biraz.
Hacım benim ev işi 2-3 güne belli olacak da pederden para bekliyorum. Sizde kalsam olur mu?
Lan kal tabi oğlum, ne olacak 2-3 günden? Burak sen ne?
Valla bence de sıkıntı yok hacı. Kal tabi, misafirimiz olursun 2-3 gün, ne olacak yani?
Eyvallah hacım, kral adamsınız valla. Ya benim hatun gelecek de bir saate kadar. Siz böyle bir dışarıda takılsanız.
Tamam hacı, biz çıkarız dışarı takılırız. Tamam hacı, sorun değil ya, biz dışarıda takılırız Emre.
Hacım bir de şu dolap bomboş, bir şeyler alın da yani hatuna ayıp olmasın. Bir de birader bu ev çok pis ya. Ben nasıl getireyim bu eve kızı? Gelene kadar bir temizleyiveririm.
Acı bizim okul bitti. Memlekete dönüyoruz. Sen ne yapacaksın?
Vallahi hacı benim durum 2-3 güne belli olacak da siz anahtarı bırakın, ben ev sahibine veririm.
Bu tabaklar konur mu misafire oğlum?
Başka tabak mı var anne?
Benimle gel.
Biz niye bunlarda yemek yemiyoruz anne?
Siz kırarsınız, takım bozulur. Amca hiç sıkışmayalım. Ben babaannemle yatarım ya.
Ha biz kuzumla yatarız değil mi?
Sarılır yatarız vallahi.
Sabaha kadar mışıl mışıl uyuruz vallahi.
Mışıl mışıl vallahi, mışıl mışıl. Mışıl mışıl.